Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere aks çizimini anlatacağım idecad statik ile. Öncelikle örnek bir proje açalım. Küçük bir proje. İki katlı bir projemiz var. Mimari proje. Akslarımızı çizmeye başlayalım. 1, 328 santimetre ikinci aksımız arasındaki mesafe. Geldiğimizde şurada gördüğünüz gibi aks sekmemiz var. Aks sekmemizin altında kontrol hesapla, kontrol çizgisi, aks etiket taşı, aks ayarları. Aks ayarlarına baktığımızda genel ayarlardan aks adı çıkıyor. Birden başlatalım. Tamam dediğimizde gördüğünüz gibi benim ilk aksım yatay şekilde ya da dikey şekilde de atabiliriz. Space tuşuyla dikey de gönderebiliriz. Bastığımda birden başlıyor. Diğeri 328 santimdi. Diğer aksım 328 dediğimde 2'ye atıyor. 60 santim, 280 santim, 60 santim, 280 santim ve diğer aksımda 50, 315 santim. 50, 315 santim. Gördüğünüz gibi dikey akslarımızı attık. Şimdi yatay akslarımızı atabilmek için Space tuşuna basıyoruz. Space tuşunda gördüğünüz gibi yatay, dikey, yatay, dikey ve serbest aks olarak gördüğünüz gibi serbest aks. Ama serbest aksla şu an işimiz yok. Gördüğünüz gibi yatay aksımızı atalım. Buradan noktayı yakalıyoruz. Yakaladık. Gördüğünüz gibi buradaki isimler sayıdan başladığımız için sayıdan devam etmektedir. Bunu daha sonra isimlerini değiştireceğiz. İkinci aksımız, yatay aksımız 315 santim mesafede. 315 attım. Diğerim 115, 115, 115, 115, 240'a 145, 240, 145. Gördüğünüz gibi akslarımızı atmış bulunmaktayız. Akslarımızı düzenli bir şekilde oluşmaktayız. Daha önce kontur çizgiler oluşturduk. Tekrar kontur çizgileri, akslarımız düzensiz olduğu şekilde kontur çizgileri oluşturabiliriz. Şu şekilde. Tam böyle akslarımız düzenli bir hale gelmektedir. Şimdi baktığımda dikey akslarım birden başlamış, yatay akslarım da 7'den başlamış. Bunları isimlendireceğim. Auto ABC objeleri otomatik olarak adlandır sekmesi bulunmaktadır şurada. Tıkladığımda adları baştan var. Tamam diyorum. Bunların hepsini seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Aks kısmına geliyorum. Dikey A, yatay 1. Öyle mi? Bakalım. Dikey 1, yatay A. Dikey 1, yatay A dediğimde etiketleme tamamlandı diyor. Gördüğünüz gibi birden başlamış. Birden başlamış. 6 tane aksımız A, B, C, D, F'ye kadar aksımız bulunmaktadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer derslerimizi ilerleyen zamanlarda devam edeceğiz.